Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. SURVİVOR'DA yeni dönemi Acun Ilıcalı duyurdu. Yokluk Adası başlıyor. Survivor Yokluk Adası nedir? Yokluk Adası uygulaması ne zaman başlıyor? Survivor All Star'da dün akşamki eleme konseyi nefes keserken, konseyde dikkat çeken bir duyuru yapıldı. Acun Ilıcalı, sezon başı uygulamaya koyduğu ancak sonradan kaldırdığı Sürgün Adası uygulamasına benzer yeni bir uygulamanın daha devreye girdiğini açıkladı. Yokluk Adası ismini verdikleri bu uygulama yarışmacıları oldukça zorlayacak. Peki Survivor Yokluk Adası nedir? Yokluk Adası ne zaman başlayacak? Acun Ilıcalı yaptığı açıklamada, bundan böyle dört dokunulmazlık oyunu oynanacağını ve dört adayın da oylama ile belirleyeceğini belirtti. Yani yarışmada artık performans birincileri isim söyleyemeyecek. Ayrıca her eleme adayı için yeni bir uygulamanın daha devreye girdiğini belirten Acun Ilıcalı, Yokluk Adası'nı yarışmacılara anlattı. Eleme adayı olan her yarışmacının tek başına Yokluk Adası'na gideceğini ve yirmi dört saat burada kalacağını belirten Ilıcalı, bu adada baraka olmayacağını, sadece bir battaniye verileceğini belirtti. Ayrıca teknik ekipten kimsenin de olmayacağını söyleyen Ilıcalı, yarışmacıların sadece bir battaniye ve güvenlik kamerası ile bu adada kalacağını ifade etti. Belirli saatlerde güvenlik kamerasına gelip konuşma yapacak olan yarışmacıların bu uygulamadan hiç memnun olmayacakları aşikar. Özellikle kadın yarışmacılar bu açıklamayla birlikte büyük bir şaşkınlık yaşadı ve oldukça tedirgin oldular. Peki Yokluk Adası uygulaması ne zaman başlayacak? Yokluk Adası uygulaması dünkü eklemeden sonra devreye girdi. Yani bu hafta tüm eleme adayları bu uygulamaya tabi olacak. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.